Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun.
Hocam bir kadın evlenirken mehrini neye göre belirler?
Mehrini neye göre belirler? Karşısındaki insanın e, haleti ruhiyesi, ruh haline göre bir, bir de maddi imkanlarına göre belirler iki. Edebinden birçok insan evleneceği gün bir şey söyleyemiyor, susuyor. Biz nikah kıyıyoruz, dualara gidiyoruz. Siz ne derseniz olsun efendim diyor. Nasıl takdir ederseniz. Erkek tarafı da bir şey söylemiyor. Az mı olacak, çok mu olacak? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde böyle mehir pazarlığı olurmuş. Hatta Müslüman kadınlar çok mehir isteyince Hazreti Ömer uyarmış. Hiç kimse sizi alamıyor. Başka yerlerde evlenmeye kalkıyor sahabeler. Yapmayın, bunu indirin deyince işte o kadın kalkmış ayağa. Allah bize bu hakkı verdi, sen bizim elimizden nasıl alırsın diye. Zulm olsun diye değil. Kendisi bir şey söylemezse annesi, teyzesi, ablası ne aldıysa mehir olarak, hediye olarak o terettüp eder. Ama o bir şey demiyor diye karşı tarafta cömertliğinden, kesesinden bir şeyi kırmasın. Ben bir ailenin nikahını kıydım, kızcağız çok zayıftı. Kaç kilosunuz dedim, tanınmış bir insanın da kızı. Kendi de tanınmış ya. kırk iki kiloyum hocam dedi, kırk iki. Peki o zaman kilon kadar altın isteyebilirsin dedim. Damat da heyecandan tamam hemen kabul ediyoruz dedi. <laughs> Bu taraftaki babası da tanınmış birisi, ismini burada zikretmem hoş olmayabilir. Dedi ki oğlum devletin hazinesinde bu kadar altın yok. Adam gibi bir şey söyleyin de hocamız da nikah kıysın dedi. Çünkü ben o bu sözü söyleyen beyefendinin tanıdığı olduğum için karşıdaki aile de o kendi imamlarını getirmişler. Kızlarını da kiloyla tartıp bize e, veriyorlar demesinler diye teknik olduğu için beyefendi hemen bir adım sonrası düşündü. Hemen konuyu orada kesti. Kim cömert olursa mehirde eşine karşı vallahi zengin olur. Hayatı boyunca zengin olur. Onun için mehir anında ben eve erkek tarafının tanıdığı olarak gitsem de çıkarken hanım, hanım tarafından alıyorum hep. Hediyeyi ona doğru aktarıyorum. Çünkü kadının sevinmesi, dünyanın sevinmesi, evin beti bereketi o olacak, güzelliği olacak. Bu e, duygudan hareketle hanımefendiyi sevindirmek lazım. İlk günden ne kadar kıymetli olduğunu verdiği hediyeden bildirmeli. Birçok hanımefendi mehrini hala almamış, otuz kırk yıl olmuş. Yazmışlar, o da kalmış. O ödenmez mi? En büyük borç. Heh, bak hemen yanında hanımefendinin o zaman da söz verdiğiyle bugün hallet ki bugün yeniden nikah kıyarsa bayağı pahalıya mal olur.
Ben de zaten onun için sormuştum hocam. Çok teşekkür ederim.
Peki hadi Allah kabul etsin. Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun, aydınlattınız hocam.
Sağ olun. Şimdi daha kıymetlidir.
Sağ olun.
Hanımefendiye birkaç daha fazla verirsiniz. Daha mutlu olmuştur.